2023 yılı itibariyle evde bakım maaşı nasıl alınır? Resmi kurumlarda hangi belgeler isteniyor? Tüm güncel bilgileri 20 Ocak 2023 itibariyle bizzat İlçe Sosyal Hizmet Merkezi'nden aldık ve sizlere iletiyoruz. Evde bakım maaşı nedir? Alma şartları nelerdir? Nasıl alırsınız? Hangi belgeleri toplamanız gerekiyor? Ve evde bakım maaşınız kesildiyse yeni hane gelir kriterine göre tekrardan maaşa başvurabilir misiniz? Öğrenmek için videoyu baştan sona izlemenizde fayda var. Öncelikle evde bakım maaşı nedir? Başkasının yardımı ve bakımı olmadan gündelik hayatını devam ettirmesi mümkün olmayan, yeme içme, insani ihtiyaçlarını tek başına gideremeyen, engellilere verilecek engelli sağlık kurulu yetişkin raporlarında tam bağımlı raporu bulunanlar, çözgerde ise çok ileri düzeyde ÖGV, belirgin özellik gereksinimi vardır ve özel koşul gereksinimi vardır yani ÖKGV raporu bulunan çocuk engelli raporları için evde bakım desteği parası ödenebilmektedir. Engelli bireylerin hayatlarının idamesini evde yürütecek kişilere Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından ödenen ücrete evde bakım desteği denilmektedir. Evde bakım desteği engelli bireylerin kendisine değil, bakımını üstlenen akrabası, vasisi gibi üçüncü kişilere yapılan destektir. Evde bakım maaşı bağlanabilmesi için gerekli 3 şart şunlardır. 1. Engelli kişinin sağlık raporu yetişkinler için tam bağımlı, çözger raporları için ağır engelli olduğunu gösteren ibarelerin olması gerekiyor. 2. Eve giren her türlü gelirin toplanıp kişi sayısına bölünmesinde kişi başı gelirin asgari ücretin 3'te 2'sinin altında gelir olmalıdır. Bu miktar 2023 yılı için 5670 TL oldu. Bu miktarın eşiti ya da üzerinde rakam çıktığında evde bakım maaşı bağlanmaz. 3. Sosyal hizmetler yetkililerinin yaptığı sosyal incelemede engelli kişinin bakıma ihtiyacının olduğu tespit edilmiş olması gerekiyor. Dipnot olarak şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Tam bağımlı olmak demek illa çok yüksek oranlı engelli raporu almak değildir. %100 rapor alarak tam bağımlı olmayabilirsiniz. Ama %60 rapor alarak bile tam bağımlı ibare alabilirsiniz. Tam bağımlı raporları diğer raporlardan ayıran tek özelliği, tam bağımlı rapor alacak olan kişinin hastalığı nedeniyle tuvalet, beslenme, giyinme, temizlik, merdiven inip çıkma gibi ihtiyaçlarını tek başına karşılayamayacak durumda olmasıdır. Yetişkinler için kıstas bu iken, çözger yani çocuk engelli raporlarında ise çok ileri düzeyde ÖGV ve sonrasında gelen oranlar evde bakım maaşı aldırır.
Örnek vererek konuyu pekiştirmek istiyorum. Daha sonra evde bakım maaşı için nerelere başvurmak gerekiyor, hangi belgeler isteniyor detaylı olarak anlatacağım. Diyelim ki babanıza engelli raporu aldınız. Raporun oranı %70 ve tam bağımlı ibaresi işaretlenmiş durumda. Veya çocuğunuza aldığınız çözger raporunda ÖKGV işaretli ve evde bakım maaşına başvurmak istiyorsunuz. İlk olarak ilçe sosyal hizmet merkezine gitmeniz gerekiyor. Burada size ne yapmanız, hangi belgeleri toplamanız gerektiğini söylüyorlar. 2023 evde bakım maaşı için istenen güncel evraklar ise şunlar. Öncelikle Sağlık Kurulu'ndan alınmış tam bağımlı ibareli yetişkin engelli raporu veya çözger raporu. Çözger raporu ise anne, baba ve çocuğun kimlik kartı fotokopileri. Yetişkin engelli raporlarında ise engelli bireyin ve bakacak olan kişinin kimlik fotokopileri. Mavi dosya. İlçe Sosyal Hizmet Merkezi'nde size verilecek izin belgesi. Bu belgeye anne çocuğun adına ve kendi adına imza atacak. Hemen altına da baba kendi imzasını atacak. Çocuğa bakacak olan kişi farklı ise vasi hem çocuk adına hem de kendi adına imza atacak. Yetişkin için başvuru yapılıyorsa yetişkine bakacak olan kişinin ve varsa vasisinin imzası da gerekiyor. Daha sonra yine ilçe sosyal hizmet merkezinden size verilecek olan gelir araştırma formunu gerekli yerlere götürmeniz gerekiyor. Eskiden bu formu 4 yere götürmeniz isteniyordu. Şimdi bu rakam 2'ye düştü. Öncelikle Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na götürüp evrağı imzalatıyorsunuz. Daha sonra SGK Müdürlüğü'ne götürüp imzalatıyorsunuz. Evrakta görünen Tapu Sicil Müdürlüğü ve Tarım Müdürlüğü seçenekleri devreden çıkarıldı. Buralara gitmenize gerek yok yani. Bu evrağı tamamladıktan sonra tüm belgelerle ilçe sosyal hizmet merkezine gidiyorsunuz ve belgeleri teslim ediyorsunuz ve işleminiz başlamış oluyor. Bundan sonra sosyal hizmetlerin memurlarının sizi ziyaret etmesini bekliyorsunuz. Bu süreç genelde 1 ila 3 ay arası sürüyor. Memurların sizi ziyaretlerinden sonra başvurunuz olumlu olursa evde bakım maaşı almaya hak kazanıyorsunuz. Memurların evinizi ziyaret etmelerinin iki nedeni var. İlki engelli şahıs kontrolü. İkincisi de evde bakım maaşına başvuran kişiler gerçekten muhtaç mı değil mi bunların kontrolü. Evde bakım maaşının bağlanabilmesi için en önemli iki kriter var aslında. Bunları karşılarsanız maaşı da alırsınız. Bunların ilki geçerli bir engelli raporu. İkincisi de maddi gelir kriterini karşılıyor olmanız. Hanede yaşayan gelir kriterinizin asgari ücretin 3'te 2'si olan 5670 TL'den daha düşük olması gerekiyor.
Bunu örnekle anlatmak gerekirse evde bakım maaşına başvuracaksınız. Hanenize giren resmi rakamlar ise şunlar diyelim. 8500 TL asgari ücret alıyorsunuz ve 3000 TL kira geliriniz var. 8500 TL artı 3000 TL eşittir 11.500 TL. Hanede 3 kişinin yaşadığını varsayalım. Bu durumda 11.500 TL'yi yani toplam hane gelirini 3'e yani hanede yaşayan kişi sayısına bölüyorsunuz. Bu durumda ortaya 3833 TL çıkıyor. Bu rakam asgari ücretin 3'te 2'si olan 5670 TL'den küçük olduğu için evde bakım maaşı bağlanma kriterini karşılıyorsunuz. Yani bu maaşı almaya hak kazanıyorsunuz. Asgari ücretin 8500 TL'ye yükseltilmesiyle birlikte aslında hane gelir kriteri çok yükselmiş oldu. Yani evde bakım maaşı almaya hak edecek hane sayısı da artmış oldu doğal olarak. Geliri aştığı için ya da başka bir sebeple maaşı kesilmiş olanlar ne yapmalıdır? Maaşın neden kesildiğine dair gerekçe mutlaka yazılı olarak alınmalıdır. Eğer kesilme sebebinin haksız bir durum olduğunu düşünülüyorsa sonuca itiraz edilebilir. İtiraz olumsuz sonuçlanırsa isterseniz bu konuda dava açabilirsiniz. Dava sürecindeki tüm mahkeme masraflarının dava açana ait olacağı, dava kaybedildiğinde de karşı tarafın avukatlık ücreti dahil tüm masrafların davacıya ait olacağı da unutulmamalıdır. Evde bakım maaşı için engelli birey ile bakıcısı aynı evde oturmalı mıdır? Bakıma ihtiyacı olan engelli ile akrabanın aynı adreste ikamet etmesi esastır. Ancak bakıma ihtiyacı olan engelliye bakacak başka kişinin bulunmaması durumunda, Bakım Hizmetleri Değerlendirme Heyeti'nin de bakım hizmetinin verilmesinde sorun veya yetersizlik olmayacağına kanaat getirmesi şartıyla, bakım hizmeti her türlü rahatlıkla gelinip gidilebilecek yakınlıktaki farklı adresteki akraba tarafından da verilebilir. Bu durumda bakıma ihtiyacı olan engellinin 24 saat içindeki tüm bakım ihtiyacının giderilmesi ve fiilen en az 8 saat bakıma ihtiyacı olan engelli ile birlikte olunması ve bakım raporunda 8 saatten az olmamak üzere kaç saat birlikte olunacağının belirtilmesi gereklidir. Evde bakım maaşı sorgulaması nasıl yapılır? Evde bakım ücreti ödemelerini e-Devlet sitesi üzerinden de yapabilirsiniz. TC kimlik numaranızı ve e-Devlet şifrenizi yazarak siteye giriş yaptıktan sonra sayfada çıkan arama çubuğuna engelli evde bakım ödeme bilgileri yazarak aratın. Açılan sayfada gerekli bilgiler çıkacak. Evde bakım aylığı alanlar sorgulama yapmak için telefonlarının SMS özelliğini de kullanabilirler. Ziraat Katılım Bankası aracılığıyla alanlar cep telefonlarının mesaj bölümüne bakiye yazıp 4747'ye SMS atarak bakiye takibi yapabilirler.
Evde bakım maaşı konusunda önemli hususlar şunlar arkadaşlar. Engelli raporunun süresi bitmeden mümkünse yeni rapor teslim edilmelidir. Zamanında teslim edilmeyen durumlarda yetkililer haberdar edilmelidir. Aksi halde maaş kesilir. Engelli Sağlık Kurulu raporu yenilendiğinde raporda tam bağımlı ibaresi kalkarsa maaş da kesilir. Hane geliri arttığında, hanede yaşayanların sayısı arttığında veya azaldığında, hanede bir kişi işe başladığında yetkililere bir ay içinde bildirim yapılmalıdır. Aksi halde gelir artışı tespit edilirse maaş kesilir. Maaş kesildikten sonra yeniden bağlanma şartları oluşursa ilk müracaat gibi başvuru yapılır. Acil başvurulara öncelik tanınır. Engelli kişinin vefatı halinde 15 gün içinde bildirim yapılmalıdır. Adres değişikliğinde değişim yapıldığında bildirim yapılmalıdır. Bildirim yapıldığına dair alınan belge, taşınılan yer farklı ise il semt ise gidilen yerdeki il müdürlüğüne bildirim yapılır. Aksi halde maaş kesilir. Maaş kesildiğinde maaşın neden kesildiğini öğrenmek ve duruma itiraz etmek için mutlaka yazılı başvuru yapıp dilekçenin bir örneği, teslim tarihi ve sayısı alınmalıdır. Eşlerden ayrı yaşayanlar boşanma gerçekleşene dek hane üyesi sayılır ve gelirleri hane gelirine dahil edilir. Maaşlar Ziraat Bankası'na yatmaktadır. Başka bir bankada hesap açtırmak isteyenler yetkililere bunu bildirmek zorundadır. Çocuğun özel eğitime devam etmesi bakım maaşına engel bir durum değildir. Yetkililerin ev ziyaretlerinde engelli bireyin bakıcısı olmadan kaldığı tespit edilirse maaş kesilir. Bakıcı değişimi gerekiyorsa değişim yapmadan önce bildirim zorunludur. Tatile ya da yaz döneminde birkaç aylığına başka bir yere gidilecekse gitmeden önce mutlaka bildirim yapılmalıdır. Bakım maaşı için yaş sınırı yoktur. Bakıcının da ağır engelli olması halinde engelli yakınına bakıcı olamaz. Engel oranı %70'in üzerinde olanların bakıcı olmaları konusunda Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden bilgi alması gerekiyor. Engelli maaşı alanlara bakım maaşı da bağlanabilir. Önemli olan husus bakım maaşının hane gelirine eklenmesi halinde engelli maaşı için gereken kişi başı gelirin asgari ücretin 3'te 2'sinden az olmasıdır. Engelli maaşı alanların aylıkları, yaşlılık maaşları, evde bakım maaşı gelir ölçümünde hane gelirine dahil edilmez. Gelir ölçümünde hanede kredi ödemeleri, haciz ödemeleri hiçbir şekilde hesaba katılmaz. Hanede evli olan kardeşlerin geliri ilgili yönetmeliğe göre hesaba katılmaz. Maaşlara ilave olan ek mesai ücretleri, yan ödemeler gelire dahil edilir. ÖTV istisnalı alınan araçların alım ve satımı konusunda bildirim yapılır. ÖTV muafiyetli olarak alınan aracın rayiç bedeli hane gelirine dahil edilir ve evde bakım maaşını kesebilir bu durum. Gerekli hesaplamayı yaptırmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.
Evde bakım maaşı haczedilemez. Evde bakım maaşı gösterilerek banka kredisi alınamaz. Engelli birey bakım kurumuna gönderilirse bakım maaşı kesilir. Engelli bireyin bir süreliğine bakım evinde kalması halinde yetkililere bilgi verilir. Bu kişilerin maaşları da kesilmez. Anne babası boşanan engelli bireylerin velayeti olmayan ebeveyni tarafından bakılması halinde, örneğin velayet babada iken annesi tarafından bakılacak olması halinde bakım maaşı bağlanır. Ancak yönetmeliğin ilgili maddeleri gereğince velayeti alan ebeveynin geliri aynı hanede oturuyor olsa da hane gelirine dahil edilir. Ev sahibi olmak bakım maaşına engel değildir. Yani bir ev alınması halinde bildirim yapılmalıdır. Her türlü kira geliri hane gelirine dahil edilir. Genel olarak evde bakım maaşı hususu böyle arkadaşlar. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.